Evet, bakalım şimdi açıortayı arkadaşlar. Açıortayın tanımını yapmıştık zaten daha öncesinde. Neydi? Açıyı ortalayan ışın doğru parçası burada da tabii yerleştirince artık. Doğal olarak tabii ki yeni bir bilgi gelecek. O bilgiyi zaten biliyoruz. Üzerine nedir? Geometride üç şeyden ikisi varsa üçüncüsü vardır kuralıyla devam ediyoruz yolumuza. Arkadaşlar geometride iki tane açıortayın geçtiği yerden muhakkak üçüncüsü de geçer. Ve bu üçünün geçtiği yere de biz açıortayların kesim noktası ya da iç teğet çemberin merkezi diyeceğiz, tamam mı? Kesinlikle sorularda size çoğu zaman e, böyle ikisini verir sadece. Yapmanız gereken şey üçüncüsünün de buradan geçtiğini net görmektir, tamam mı? Bundan sonrasında bak e, yükseklik, iki yüksekliğin geçtiği yerden üçüncüsü geçer. İki kenarortayın geçtiği yerden üçüncüsü geçer. İki açıortayın geçtiği yerden üçüncüsü geçer. E, iki tane kenar orta dikmenin geçtiği yerden üçüncüsü geçer. Her zaman buna dikkat edin. Ya da muhteşem üçte bak, iki parça varsa üçüncüsü de vardır. Hep buna riayet ederek gideceğiz, tamam mı? Dolayısıyla bunu bir söylemiş olayım. Soru vermese bile buraya açıortay göstereceğim. Bir de dediğim gibi K noktası iç açıortayların kesim noktası. Diğer adı da iç teğet çemberin merkezidir arkadaşlar. Göstereyim. Gerçekten iç teğet çember on birinci sınıftan belki hatırlarsınız. Şöyle bir çember. Merkezden teğete inen doğru dik, merkezden teğete inen doğru dik. Açıortayın kollarına inen dikler eşit. Gördüğünüz gibi böyle bir görüntü oluyor. İspat da buradan geliyor zaten. Bu kollara inen dikler birbirine eşit olunca mecburen burası da eşlik gereği bir açıortay getiriyor. Sebebi böyle basit aslında. Ama tabii ki açıortayda yine konuşacağız. Hani biraz ispatını oraya bırakayım, olur mu? A B C yetmiş derece, A D C nedir diye sormuşum. Bak hemen mevzum şu işte. İki tane açıortayın geçtiği yerden muhakkak üçüncüsü de geçer. Lazım olursa kullanırsın soruda. Lazım olursa buraya kırk beş yazarsın. Buraya da kırk beş yazarsın. İkisini verdiyse üçüncüyü ben göreceğim çünkü. Sonra A B C açısı yetmiş beş, yetmiş derece. Yaz buraya, ziyanı yok. Böyle otuz otuz beş yazdım. Sonra yetmiş, doksan, yirmi olduğu için on on buraya da yazdım. Ne istemişim? A D C. kırk beş on daha elli beş, geriye ne kaldı? yüz yirmi beş derece. Bu şekilde bak sorumuzu yaptık. Bir bilgimiz var şimdi burada ezber. Beta eşittir alfa bölü iki artı doksan. Ne zaman geçerli bu arkadaşlar? İki tane iç açıortay kesiştiğinde. İspatı basit aslında. Teta diyelim, teta diyelim. Hadi buraya da x diyeyim, buraya da x diyeyim, tamam mı? Beta artı teta artı x arkadaşlar kaça eşit? yüz seksene. Bu arada büyük üçgende alfa artı iki beta artı iki şey iki teta artı iki x yine neye eşit? O da yüz seksene. A B C üçgenin iç açılar toplamı. E, şuraya da T diyeyim. T B C üçgeninin iç açılar toplamı. Yukarıya eksi iki ile çarp. Bu sayede ne oluyor? Eksi iki beta artı alfa eşittir eksi yüz seksen. Buradan da şimdi beta'yı atıyorum sağ tarafa, ikiye bölüyorum. E, ne oldu? yüz seksen artı alfa bölü iki. Yani cidden doksan artı alfa bölü iki. İşte ispatı budur. Doğal olarak hani böyle üçgenin iç açılarından geliyor. Özel, enteresan bir görüntü değildi. Bakalım o zaman sorumuza. A B C bir üçgen. İki tane iç açıortay kesiştiği zaman bunların kesişiminde oluşan şu açı, buradaki açı neye eşit? Buradaki teta bölü iki artı doksana eşit. Buraya da x dersem x eşittir teta bölü iki artı doksan, tamam mı? Bunu söyleyebiliriz. O zaman bakıyorum x neymiş burada? yüz. Yerine yazarsam yüz eşittir teta bölü iki artı doksan. Bu sayede on eşittir teta bölü iki. Teta ne geldi? yirmi. Birinci yol böyle yapabilirsin. İkinci bir yol da göstereyim bence. İç açıortayların kesim noktasında bulunan açıyı bulmak o kadar da zor değil aslında. İkinci yol yapıyorum, takip et. Alfa diyeyim. Buraya teta diyeyim, teta diyeyim, alfa diyeyim, tamam mı? E, gerçi teta demişim, beta diyeyim. Bakın şimdi arkadaşlar. Üçgenin iç açılar toplamı gereği A K B üçgeninde alfa artı beta artı yüz eşittir yüz seksen değil mi? Evet. O zaman alfa artı beta ne oldu? seksen. Sonra büyük üçgende A B C üçgeninde iki alfa artı iki beta artı sorduğu C açısı yüz seksen değil mi? Evet. E burası o zaman iki katını alınca yüz altmış oldu. C'ye de ne kaldı? yirmi derece. Olay budur. K A B C üçgeninin iç açıortaylarının kesim noktası. Heh, hemen o zaman bir unutmadan yerleştirelim. İlk bununla başla ki unutma. K D paralel B C A K D C'ye eşit. Evet, ilginç. A K D C'ye eşit. Buradan da A B C açısı neresi? A B C kırk iki, yirmi bir, yirmi bir böyle yazayım. Benden ne istiyor? B A K açısını istiyor. Allah Allah. Şimdi ne diyeceğiz? Bakın arkadaşlar, buraya bir yıldız koyuyorum. Önce bir uğraşın. Şimdi yıldızı koyma sebebim. A K ile D C çok alakasız değil mi? Şimdi onu şöyle söyleyeceğim. Bunu yatırım yapıyorum. Aslında bu soru şimdinin sorusu için değil, ikizkenarın açıortayın benzerliğin sorusuna yatırım. Taslak şekiller oluşturmaya, şemalar oluşturmaya çalışıyorum şu an zihninizde. Paralel ve açıortayın katkısı şudur. Z'den dolayı ikizkenar olur. O yüzden not et. Paralel artı açıortay varsa orada arkadaşlar ne vardır? Gizli ikizkenar vardır. Doğal olarak burada soru söylememiş ancak iki açıortayın geçtiği yerden üçüncüsü geçer.
Doğal olarak böyle bir açıortay var bak. Alfa diyorum, alfa diyorum. Paralellikten dolayı Z'den dolayı yine alfa oldu. Kendiliğinden burada B D ile D C eşit oldu mu? Evet. E bu arada soru ne diyordu? A K da D C eşit. Kendiliğinden bir ikizkenar daha çıktı bak. A K'la da K D eşit çıktı. O zaman iki iç bir dış gereği iki alfa. İkizkenar gereği iki alfa. O zaman iki alfa oldu. Üçgenin tek bilinmeyeni geldi, o da alfa. Doğal olarak artık iki alfa bir açım C açısı. dört alfa bir açı A açısı. B açısı kırk iki derece. Hani yirmi bir yirmi bir yazmıştık. Toplamlarına yüz seksen. Bu sayede artık altı alfa öbür tarafa atarsam yüz otuz sekiz. Alfa buradan ne oluyor? yüz otuz sekiz bir altıya böleyim. E, yirmi üçmüş. Bir an bölünmeyecekmiş gibi gelmiş de. Alfa buradan yirmi üç geldi. Soru benden ne istiyordu? B A K açısını, yani iki alfa istiyor. O zaman bak bu soru kırk altı derece oldu arkadaşlar. Böyle güzel bir soru oldu. Hemen bunu da bir de kendiniz deneyin lütfen. B A C yüz derece, B F C seksen, e, B D C seksen, B F C kaç derecedir? Şimdi özelliği kullandık zaten gördüğünüz gibi. Hani o, e, açıortayın ezber özelliği tamam. Sonrasında hani bir tane de gördük tamam. Ama hani her seferinde de bana o ezber özelliği soracak hali yok. O yüzden ne yaptık? Bir böyle bir soru yaptık. İlginç, güzeldi. Bir de şimdi böyle güzel bir sorumuz. B A C yüz, B D C seksen. Tamam. E, bunun özelliğe benzer bir tarafı var mı? Hayır. Hemen ayırt edelim bakın. Şimdi içeride iki tane iç açıortay veriyorum üçgene dair. Orada alfa teta olduğu zaman teta eşittir doksan artı alfa bölü iki. Ne olacak? Hemen bir düşünelim. Burada ne yapabilirim? Üçgenin iç açılar toplamı, ekstra özel bir şey düşünmeyeceğim. Bak alfa de, alfa de. Ne yapabilirim ki? Teta de, teta de. En azından iki bilinmeyen varsa iki denklemle iş hallederim. Yapıyorum. yüz artı iki alfa artı teta üçgenin iç açılar toplamından yüz seksen derece. Sonra seksen artı, hemen hangi üçgenden bahsediyorum şu an? B D C'den. seksen artı iki teta artı alfa kaç derece? Yine yüz seksen derece. Burada bir taraf tarafa topla bakalım. yüz seksenler birbirini götürür. Sonra üç alfa artı üç teta eşittir yüz seksen derece olur. Alfa artı teta ne geldi? üçe bölersek altmış derece. Alfa artı teta altmış derece ise üçgenin iç açılar toplamından B F C üçgeninde alfa var. Bak teta var, bir de F var. Eşittir yüz seksen. Alfa artı teta'yı zaten şimdi bulduk. altmış derece. F de arkadaşlar ne geldi? yüz yirmi derece geldi. Bak böyle güzel bir soruydu.
Gelelim diğer bir özelliğimiz arkadaşlar. Ee, K bu sefer dış açıortayların kesim noktası. Hemen söylüyorum. İki tane burada dış açıortay bak. Birinci dış açıortay, ikinci dış açıortay. Bunun adı dış teğet çemberin merkezidir ya da dış açıortayların kesim noktasıdır. Özelliğimiz de şudur. Beta eşittir. Burada da yazıyor da hani bir daha sıfırdan yazayım. doksan eksi alfa bölü iki. Bu sefer işaret arada eksi arkadaşlar. doksandan alfa bölü ikiyi çıkarıyoruz. Bunun da aslında e, ispatını yapabiliriz. Bak x x diyelim, y y diyelim. Üçgenin iç açılar toplamından dolayı x artı y artı beta doksan derece mi? Şey yüz seksen derece mi? Evet. Hangi üçgen? Burada kırmızıya boyadığım üçgen. Sonra şuna gel. Dış açı yapalım. yüz seksen, ikisi de dış açı o yüzden. iki x artı iki y artı yüz seksen eksi alfa dış açılar toplamından üç yüz altmış değil mi? iki x de dış açıydı, iki y de dış açı. O zaman dedim alfayı değil de yüz seksen eksi alfayı kullanayım. Yukarıyı bu sefer eksi iki ile çarpıyorum. E, kontrol ediyorum. iki x artı iki y'ler gidecek. Eksi iki beta artı yüz seksen eksi alfa eşittir. E, sıfır oldu, tamam. Sonra buradan e, be, neyi bulacaktık? Beta'yı değil mi? yüz seksen eksi alfa eşittir iki beta. Böldüm her iki tarafı ikiye. yüz seksen eksi alfa bölü iki eşittir beta oldu. Yani sadeleştirirsem doksan. Burası böyle kaldı. Cidden doksan eksi alfa bölü iki beta oldu. İşte arkadaşlar burada da dış açıortaylar sayesinde bir dış açılar toplamını kullandım. İki kırmızı üçgende iç açılar toplamını kullandım. Teoremi ispatlamış olduk. Bundan sonra ama iki dış açı kesiştiğinde uzun uzun teoremden gidene kadar ya da iç açılardan dış açılardan gidene kadar tepedeki açının yarısını doksandan çıkarman yeterlidir. Ve hemen söylüyorum, uyarı, bunu not et. Bak şimdi bu bilgi tamam ama bir bilgimiz daha var. Hemen bunu da çizmeni isterim. Üçgenimiz var arkadaşlar. İki tane dış açıortayımız var. Böyle yapalım. Durumumuz ne biliyor musunuz? Dış açıortayların kesim noktasından üçüncü açının A açısı diyelim. Üçüncü açının iç açıortayı geçiyor. Bak böyle. A K tabii ki hemen üçgeni de söyleyeyim. A B C üçgeni. B K ve C K dış açıortaylar. A K da dikkat et bak A B C üçgeninin iç açıortayı. Soru söylemez. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bunlardan üçünden yine ikisi varsa üçüncüsü garanti vardır. Örnek veriyorum. Bak birincisi. Soru sana bu iç açıortayı göstermek zorunda değil. İki dış açıortay varsa üçüncüsü kesin vardır. Sen çizeceksin. Sonra bak bazen de ne yapar biliyor musun? Gider bir tanesini çiziyor. Şöyle. Bir iç açıortay. Bu sefer bak iç açıortayı verdim. Bir tane dış açıortayı verdim mi? Evet. Bu K noktasında buluştular mı? Evet. Soru söylemese bile hemen ne diyeceksin biliyor musun? Buradaki R K da bir dış açıortaydır. Soru söylemese bile sen göstereceksin. Olay bu. Renkle yapayım hatta yine. Kırmızıları ben vermiş olayım.
Kırmızıları verdim. O zaman burada maviyi de sen yapacaksın. Bir tane daha gösteriyorum son. Yine bu sefer sağdakinin dış açıortay. İşte bunun iç açıortay olduğunu verdi. Soru söylemese bile biz yine şu mavinin dış açıortay olduğunu göstereceğiz. Tamam mı? O zaman bakalım şimdi sorumuza. A B C elli falan filan oraları zaten göstermişim. elli, altmış beş, kırk, yetmiş diye duruyor. X nedir diye sormuşum. Hemen burada şuna dikkat edeceksin. elli altmış beş daha ne yapıyor? yüz on beş. Sayılarla da aramız iyi olsun, kullanıyoruz bak. Devam ettirirsen e bu altmış beş derece oldu açıortay. kırk yetmiş daha yüz on. Geriye ne kaldı? yetmiş. E bu da açıortay oldu. İki tane dış açıortay hatta bak. Nereden anlıyorum? A B C üçgenini düşünürsen tabii ki C D'ye dikkat ettiğin zaman bir dış açıortay oluyor C'nin. E dış açıortay, iki dış açıortayın geçtiği yerden tepe açısının da iç açıortayı geçiyor. O zaman X oldu. elli kırk daha doksan demek ki arkadaşlar neymiş? kırk beşer dereceymiş aslında A açısının yarı yarıya bölünmüş hali. Olay budur. Bu uyarımı da o yüzden muhakkak bak not etmek gerekiyor. Soruda karşımıza geliyor. Şimdi gelelim buraya. yirmi yirmi yazmışım. Nokta nokta yazmışım. X ve Y kaç derecedir diye sormuşum. Hemen kontrol edelim. Bir iç açıortay var. Bir dış açıortay var. Soru söylemese bile, soru söylemese bile C D de, onu farklı sembolle yapayım. C D de kesinlikle dış açıortaydır. Peki ne yapacağız buradan sonra? Artık şunu söyleyeceğiz. İki tane dış açıortayın geçtiği yerde artık tamam. X artı Y'yi birleştir, buna alfa delta. Alfa neydi? Yukarıdaki bu kalan üçüncü açının yarısı. Yani doksan eksi kırk bölü iki. O zaman alfa buradan neymiş? yetmiş dereceymiş. Olay budur. Bu şekilde arkadaşlar soruyu yaptık. Bu arada oldu da kuralı unuttun. X ve Y'yi bulmak istiyorsun. Ne yapacaksın görelim. Tabii ki o ispatladığımız yerden soruyu çözmeye çalışacaksın. Gel şimdi olaya. Alfa alfa dedim. Teta teta de dedim. iki alfa artı iki teta artı yüz kırk derece. Yani üçgenin dış açılar toplamı. Gel bak. Neye eşit? Bunların toplamı üç yüz altmış değil mi? Bu sayede ne oldu? iki alfa artı iki teta iki yüz yirmi. Alfa artı teta ne oldu? yüz on. Şimdi bu küçük üçgende alfa artı teta artı x artı y eşittir yüz seksenden. Bunun zaten yüz on olduğunu biliyorum. İşte size x artı y üçgenin iç açılarından yetmiş geldi. Kuralsız da yapabiliyormuşum soruyu. Ama kuralı bilmek iyidir. Tam ben videoyu çekerken elektrikler gitti ve iki buçuk saatlik video neredeyse çöpe gidiyordu. Onunla uğraştığım için hani bir akış kopukluğu olabilir. Bu nottan bahsediyordum en son. Ee, bağlantı gittiği için açıkçası tam bu soruda mıydım? elli sekizi anlatmıştım zaten biliyorum ama şuradan devam etmem gerektiğini düşünüyorum açıkçası yarım yamalak anlatmaktansa. Bunu bir daha baştan anlatayım. A B C bir üçgen, B D ve C D açıortay, B A C, B D C'nin iki katı.
iki x ve x diye bir bilgimiz var. Bilgiyi sıfırdan yazıyorum. Önce kuralı göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir görüntümüz var. bir. E, A B C üçgeninin iç açıortayı şöyle yeşil olan olsun, tamam mı? Sonra A B C üçgeninin bir tane C açısının dış açıortayı böyle birleştireyim. Bu da dış açıortay. Bir iç açıortay, bir dış açıortay arasında kalan açımız alfa ise burada üçgenin aynı hizasındaki alfa ile aynı hizadaki tepe açısının ölçüsü iki alfa oluyor. Niye oraya bakıyorsam sen kamera oradaymış, pardon. Dikkatim dağıldı. iki alfa oluyor. Şimdi o zaman bu kural kural böyle. Nereden geliyor hocam? Hani böyle söylediniz ama alfa iki alfa x iki x nasıl? Görelim bak. Sebebini göstereceğim ama bunu kullanabilirsin. Bir daha söylüyorum. Bir iç, bir dış açıortayın kesişiminde oluşan açı kesinlikle tepe açısının yarısı. Peki neden? Kendiniz isterseniz bir kafa yorun. Nasıl yapabiliriz? Yani gerçekten iki x x ilişkisi nedir diye. Mevzu şu. Yine bak bak kural olduğu için şey deme hani hoca da her şeyi iki iç bir dıştan hallediyor ama oradan geliyor zaten. Biraz güzelliği o. Ee, bakın şimdi. Burada normalde bilmiyoruz. Burayı bilmeyelim, tamam mı? Y olsun. Çünkü hani iki x x diye iddia ediyoruz. Bakalım iddiamız doğru mu? Sayı bile kullanmıyorum. Harf vereceğim. Buraya alfa diyorum. Buraya alfa diyorum. Şimdi buraya teta diyeyim böyle. Buraya teta diyeyim. Bak dikkat et lütfen. X alfada iki iç bir dıştan teta neye eşit oldu? X artı alfa. Sonra x artı alfa böyle geldi. Şimdi dikkat et. Y artı iki alfa. Önce şu yeşil üçgende Pisagor yaptım. Şey Pisagor nereden çıktı ya? iki iç bir dış yaptım. X artı alfa eşittir x artı alfa teta. Şimdi de hangi üçgende yapayım? Şu kırmızı üçgende iki iç bir dış yapalım. Gel bakalım. Burada y artı iki alfa neye eşit oluyor? Şu açıya, mora boyadığım açıya. O da ne? iki teta. iki teta ne? X artı alfanın iki katı. Yani iki alfa artı iki x. iki alfalar gitti. Y ne geldi? iki x geldi. Gördün mü? İşte kural buymuş. İspatladık. Bundan sonra artık şöyle yapabilirsin. Hemen örnek göstereyim. Bir tane böyle bir iç açıortay yapayım. İlla da aynı şey olmasın açı. Bir tane böyle dış açıortay yapayım. Dış açıortay yaptım. İç açıortay yaptım. Diyelim burası kırk derece mi? O zaman bunun hizasındaki açı da böyle seksen derece deriz. Gör bakalım bu soruyu şimdi uğraş. E, iki yolla da yapabiliriz bu soruyu. Birincisi otuz otuz açıortay vermişim. Tamam. E, ilk önce bu öğrendiğim kuraldan yapayım.
Bir iç açıortay varsa, bir dış açıortay varsa kesinlikle diğer dış açıortay da buradan geçer. Doğal olarak burada ne oldu? Artık hemen görüyor, gösteriyorum bak. Burada altmış derece. Ne demiştik? Şu D açısının tamamı D eşittir doksan eksi altmış bölü ikiden e, altmış derece oldu. D'nin tamamı altmış ise ne kaldı? elli derece kaldı. Bak burası elli derece. Şimdi gör bakalım. Dış açıortay. Sonra burası iç açıortay. Bir iç bir dış birleştirince elli derece. O zaman x buradan yüz. İşte kuralla sana yaptım, tamam mı? Birinci yol bu. Sırf kuralı göstermek için. İkinci yolda daha güzel bir şey var. Bunu böyle bir geri alayım, hemen bir not et. Ee, şimdi ekstra yola bakalım. Her soruda ekstra yol olmaz ama denk gelince de gerçekten uğraşmak güzel oluyor açık söylemek gerekirse. Mesela bu soruda kafa yoralım, genel geometrik yorum yapalım. Şimdi bir kere iki tane bir iç bir de dışın geçtiği yerden o zaman ne dedik? Aynı zamanda B D dış açıortayı da geçer. Tamam. Sonra x'i bulmak için keşke bunları bilsem diyorum. Bak yine kendime yönlendirmede bulundum. A dedim, o zaman onları bulabilir miyim? Tabii ki bulurum. otuz artı on, iki iç bir dıştan kırk bak. Şöyle B A D üçgeninde otuz, on daha kırk. E zaten açıortay olduğundan yine kırk derece oldu. kırk, kırk, seksen, o zaman x'e ne kaldı? yüz. Gördüğün gibi bu şekilde bu soruyu böyle bir yolla da yapabiliriz.